Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasının üstüne isediğini görmek uzun zamandan beri hayalini kurduğu her şeyi gerçekleştireceğine, güvendiği kişilerin kendisini yarı yolda bırakabileceklerine ve rüya sahibi için belki de kabus gibi geçecek şanssız bir dönemin yaşanacağına, boşanmak istemesi halinde eşi tarafından zorluklar çıkarılacağına, şans ve güzellik getirecek insanlarla dolacağına, onun sayesinde paraya ve mutluluğa kavuşacağına, kişinin yasa düşeceğine, bereketin çoğalmasına tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasının üstüne isediğini görmek kazancını büyük miktarda arttıracağına, işlerinin hemen hallolacağına, ticarette rakiplerine karşı zafer kazanacağına, bazı kişiler ile iş ortaklığı kuracağına, hayatındaki rahatlığın artacağına, iş yerinde sevilmeyen ve kimsenin konuşmak istemediği biri haline geleceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasının üstüne isediğini görmek komşuları arasında çok sevilen biri olacağına, elinde çok büyük başarılar kazanacağı işler bulunduğuna ve bu işleri tam zamanında gerçekleştirdiği takdirde hatırı sayılır bir kazanç elde edeceğine, daha sonra sevdiği tecrübeli bir kişinin vereceği fikirler sayesinde durumu düzelteceğine, aile hayatının çok güzel bir hal alacağına, her geçen gün daha da büyüyen dertlerin sona ereceğine ve mutlu ve sevinçli haberler alınıp deyim yerindeyse havalara uçulacağına, rakiplerini yeneceğine, kayıtsız kalınamayacak kadar iyi ve kazançlı bir teklif alınacağına, sevdiği kişilerle bir sorun yaşayacağına, onlardan medet umacağına, emeklerinin karşılığını alacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasının üstüne isediğini görmek tahmin edilenden daha büyük kazançlar elde edileceğine, aksiliklerin ve tersliklerin üst üste geleceğine, onlardan büyük hayır göreceğine, atılan adımların pek yarar getirmeyeceğine, kazancının helal para olacağına, kendisine uzun süre gelemediği gibi işte de moralsizliği nedeniyle sıkıntı yaşayacağına, uzun bir süre kişinin yolunda engeller olmadan yürüyeceğine ve mutlu olacağına, iş için alınmış bir borcun kısa bir zaman içinde geri ödeneceğine işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.